Dünyasına hoş geldiniz. Bugün sizlere mantar kavurması tarif veriyorum. 1 kilo mantarım var. Bir tane kırmızı kapya biberim, 3 tane soğanım, 2 baş sarımsak, 2 tane domatesim var. Ben ilk önce mantarlarımın kabuklarını soydum. Çok vakit kaybetmemek için şöyle 2-3 tanesini ayırdım kamera karşısında göstermek için. Böyle bu şekilde soyarsanız mantarlarınızı yeterli. Yıkamıyoruz mantarları. Biliyorsunuz mantar yıkanmaz. İsterseniz kabuğunu silebilirsiniz. Ama ben soymayı tercih ettim. Siz de soyarsanız iyi olur. Böyle çok kolay bir şekilde soyuluyor. Bu şekilde mantarlarımın hepsini soydum. İlk olarak mantarlarımı doğruyorum. Çok küçük doğramıyorum. Biliyorsunuz mantarlar çok çabuk pişiyor. Şöyle soteleyecek şekilde doğruyorum. Hepsini bu ayarda keseceğim. Mantarlarımı doğruyorum. Böyle bir wok tavam var. Onun içine alacağım. Diğerlerini doğramaya devam ediyorum. Mantarlarımın hepsi bitti. 2 tane kaldı. Onları da şöyle hemen acele kesiyorum. Çabuk çabuk. Şimdi çok olmuş gibi görünebilir. Mantarlar pişerken su salar. Su salınca da azalır, yarıya düşer. Ben önce mantarımı ocağa koyuyorum. Su saldığı zaman suyu çekene kadar pişmeye devam edecek. Ondan sonra diğer malzemelerini ilave edeceğim. Mantarım yavaş yavaş kavrulurken ben de içine koyacağım malzemelerini hazırlıyorum. İlk olarak soğanını doğruyorum ince ince. Soğanımı, sarımsağımı ince ince doğradım. Şimdi kırmızı kapya biberimi doğruyorum. Sotelere çok yakışıyor kapya biber. Onu da şöyle küçük küçük ince ince doğrayacağım. Şimdi domatesimi de aynı şekilde doğruyorum. Çok fazla domates koymuyorum. 2 tane yeterli. İsterseniz yeşil biber de koyabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Ben yeşil biber koymuyorum. Kırmızı biber yeterli. Renkli biberler var, sarı biber falan. Onlardan koyabilirsiniz. Biber tercihi size kalmış. Şöyle domatesimi de doğradım. Şöyle domatesimi de doğradım. Mantarlarım iyice suyunu çektiği zaman bunları teker teker, mantar çok su saldı. Suyunu çekene kadar karıştırmaya devam ettim. Şimdi suyunu çekti. Zeytinyağını ilave ediyorum.
Siz de iyice suyunu çektirmeden hiçbir şey ilave etmeyin. Zeytinyağını da şöyle 1-2 dakika kavuracağım. Sonra soğanını, biberini, domatesini ekleyeceğim. İyice yağla birlikte kavruldu. 2-3 dakika. Şimdi soğan ve sarımsağımı ekliyorum. Onlar da ölene kadar birlikte kavuracağım. Soğanım içinde pembeleştiği zaman kapya biberimi ekleyeceğim. Aşama aşama eklemeniz gerekiyor. Çünkü hepsi bir arada pişmez. Böyle yavaş yavaş karıştırın. Şimdi kırmızı biberimin hepsini ekliyorum. En son tuzunu ekleyeceğim. Domatesi eklediğim zaman. Şöyle kırmızı biber de ölene kadar iyice karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi biberim de öldü. Domatesimi ilave ediyorum. Domatesimi ilave ederken tuzumu da ilave ediyorum. En sona bıraktım tuzumu. Birlikte şöyle domatesim biraz sonra su salacak. Suyunu çekene kadar iyice kavuruyorum. İsterseniz kaşığın ucuna salça koyabilirsiniz. Tercihinize kalmış. Ben salça koymuyorum. Bu tarifi tavuklu da yapabilirsiniz. Etli de yapabilirsiniz. Ben sade yaptım mantar sote olarak. Şimdi biraz daha pişmesini bekliyorum. Mantarım pişti, gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Biraz kırmızı toz biber ekledim ben içerisine. Siz de ekleyebilirsiniz. Şimdi sunum için hazırlayacağım. Şimdi sunum için hazırlıyorum. Tabağıma aldım. Şimdiden yapıp yiyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.